Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 15 Şubat 2025 günlerden cumartesi. Güzel bir montajın sonuna gelmek üzereyiz. Keçiören Aktepe mahallesindeyiz. Arkadaşlar eski kombimiz vardı, onu söktük. Onun yerine Baymak Duatek taktık. Kombimizin içine su vermeden önce darbeli kompresörlü makine ile petek temizliği yaptırıyoruz. Eğer ki siz de kombi taktırıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle darbeli kompresörlü makine ile çift yönlü petek temizliklerini yaptırmadan kombi taktırmayın. Eğer ki taktırırsanız bu tesisattaki tortu çamuru görüyorsunuz. Şöyle makine biraz darbe vereyim, tıkanıklık var. Bu tesisattaki tortu çamur kombinizin içine girdiğinde arkadaşlar kombinizin pompasını bozuyor, plaka eşanjörünü tıkıyor, kazanlarını tıkıyor, 3 yolluyu bozuyor, 3 yollu motorunu bozuyor, otomatik hava pürjörleri tıkanıyor ve hangi marka olursa olsun garanti kapsam dışı oluyor. İsterseniz kombiniz 5 yıllık, 7 yıllık, 10 yıllık garantisi olsun. Müşteri hatasına giriyor ve kombinizin uzun yıllar kullanacağınız ömrünü 1-2 yıl sonra bozulmaya başlıyor. Parça değişimine başlıyor. Dünya para alıyorlar. O yüzden dünyanın neresinde olursanız olun bu temizliği yaptırmadan kesinlikle arkadaşlar petek temizliği, yani kombi taktırmayın. Petek temizliği şart. Diyelim ki daha önce kombiyi taktırdınız. Bu temizlikten haberiniz yoktu. Peteklerin üstü ısınıp altı ısınmıyorsa bilin ki sebebi tesisatın pis olması. Şu filtre, şöyle fırçayı alayım. Kaloriferin dönüşündeki filtre bu. En sağdaki boru da kombi devir daim yaparken bu tesisattaki tortu çamur filtreye geldiğinde tıkanıyor ve kombi devir daim yapamıyor. Devir daim yapamadığında da zorluyor. 30-40 derecede ısınacağınız yere 50-60'da yakıyorsun. Zorluyor, anca ısınıyorsun ve iki kat fazla fatura ödüyorsun. Ondan dolayı her türlü iyi ısınmak için ve az fatura ödemek için kesinlikle bu temizliği yaptırmalısınız. Bakın salonun peteği tıkalıydı. Makine daha yeni açtı. Yeni devir daima başladı arkadaşlar. İçi iyice tortu, çamur tıkanmış. Yani bina hemen hemen 10-15 yıllık. O zamandan beri daha ilk defa temizleniyor. Bunun sebebi de bu tesisatın yer altındaki borular oksijen bariyersiz oluyor ve bunlar da tortu ve çamur üretiyor. İçi tıkanıyor. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Keçiören Aktepe Mahallesi'nden selamlar. Görüşmek üzere. Birazdan montajımıza çekeceğiz. Sağlıcakla kalın.